Şimdi biliyorum ki benden Metasploit eğitim videolarının üçüncü serisini bekliyorsunuz. Üçüncüsü gelecek çok yakında ama hemen araya ufak bir e, video daha sıkıştırmak istedim. Şimdi daha önce S O C'cileri ve pentesterları düşünerek pek çok tool tanıttık, kullandık, onlarla işlemler yaptık. Ancak bir de Red Team'ler var. Şimdi hazır yeri gelmişken Red Team nedir? Kısaca bir bahsetmek isterim. Red Team kırmızı takım olarak geçer. Bu. Bu kadar. Videoyu burada bitirebilirsiniz. Burada arkadaşlar durdurup abone olursanız ve abone olduktan sonra devam ederseniz çok sevinirim. Çünkü yüzde yetmiş beş oranda halen daha abone olmadan videolar izlenmekte. Beni desteklerseniz ben de sizlere güzel eğitimler, güzel bilgiler vermeye devam edeceğim. Şimdi bu kırmızı takım olayı şöyledir ki bir şirketin, bir kurumun, e, sunucularını, bilgisayarlarını, network'ünü, çalışanlarını, uygulamalarını, kısaca her şeyini, fiziksel güvenlik kontrollerini, gerçek bir hayattaki saldırıyı hazırlayan ve onlara gerçek bir saldırı nasıl yapılır senaryolarıyla gerçekten saldırılar yapan ekibe Red Team diyoruz biz. Bu arkadaşlar sürekli hacker gibi düşünüyorlar ve hacker gibi de avlanıyorlar. Red Team'ciler nedir, ne yapar, nasıl çalışırlar sizlere detaylı bir video yapacağım. Bu da sözüm olsun. O videoda çok yakında sizlerle birlikte olacak. Şimdi o yüzden konumuza gelelim. Şimdi bugün sizlere Red Rapid diye bir araçtan bahsedeceğim. Red Team'ciler kullansın diye yazılan hepsi bir arada ALL IN ONE bir araç bu araç. Bu araç e, Kali Linux üzerinde değil, gördüğünüz gibi Windows Operating System ortamında çalışıyor ya da Windows Server'lar üzerinde çalışıyor diyebiliriz buna. E, Windows Server ortamında da, Windows onda da, Windows işte diğer O S'larda da, versiyonlarda da bunu e, Red Rapid'i kullanabilirsiniz. Çünkü Red Rapid bir PowerShell betiği, yani PowerShell script'i. Şimdi bu PowerShell script'i ile ufak tefek testler gerçekleştirebiliyoruz. Ben sizin için bunu aldım, indirdim, kurdum. Videonun altına nasıl indireceğinizi ve çalıştırırken ne gibi komutlar kullanacağınızı, nasıl çalıştıracağınızı PowerShell üzerinde tek tek yazacağım, anlatacağım. Oraya kafanız takılmasın. Red Rapid aracını e, çalıştırdığımızda karşımıza böyle bir menü geliyor. E, menüde şöyle bir durum var arkadaşlar. Ben bu aracı genel olarak ikiye ayırdım. Birincisi tarama e, bölümü. İkincisi bilgi toplama bölümü, yani OSINT bölümü. Şimdi tarama tarafında gördüğünüz gibi dokuz tane seçenek var. E, bilgi toplamada da gördüğünüz gibi dört tane seçenek var. E, daha doğrusu taramada on dört tane seçenek var. dokuz tane değil. E, fakat bunlardan bazıları tarama seçenekleri değil. Örneğin işte Brute force zip denilen seçenek, işte altıncı seçenek çalışmıyor. Şimdi burada her e, seçeneğin, her option'ın çalışıp çalışmadığını Direkt test etmedim ama bazılarını test ettim. Bazıları çalışmıyor. Ee, bunun birçok nedeni olabilir. Bizim işletim sistemimizle uyumlu ol-, e, uyumsuzluk olabilir ya da script'in bir hatası olabilir. Fakat pek çoğu, pek çok option'ın çalıştığını söyleyebilirim. Şimdi dedik, genel olarak ikiye ayırıyoruz dedik. Birincisi tarama araçları, ikincisi bilgi toplama araçları. Tarama araçlarına şöyle bir bakacak olursak ne tarıyor bu araç bizim için? Yani Red Team'ciler bu aracı kullanarak hızlı bir şekilde ne gibi aksiyonlar alabilirler? Bir kere network tarayabilirler, I P tarayabilirler, D N S'lerinizi tarayabilirler, subnet tarayabilirler. Yine e, internet erişimini test edebilirler detaylı bir şekilde. Erişim arasında nerede loop'larda hatta, e, sorun var onları görebilirler. Bir bilgisayarın ya da bir sunucunun detaylı infosunu öğrenebilirler info kısmından. Lokal firewall kurallarını gözden geçirebilirler ve firewall'ın deny kurallarını gördüğünüz gibi görebilirler. Ee, ve en önemlisi de S M B share, yani paylaşımda olan ve S M B servisini kullanan makinaları direkt tarayabilirler. Bu Option on dördü S M B share ile S M B servisini kullanan makineleri taramak için sizden bir I P list istiyor. I P listi işte örneğin masa üstünüze I P range'inizi belirtiyorsunuz ve tarıyorsunuz. Sonra o I P listi alıyorsunuz ve Option on dörde atarak S M B share'leri rahat bir şekilde tarayabiliyorsunuz. OSINT tarafında ise aslında çok detaylı bir şey yok ama yine de subdomain tarama, Pastebin'den bilgi çekmek ki Pastebin Türkiye'de bloklu, oraya çıkabilmeniz için Tor servisini ya da TorGhost gibi bir şey kullanmanız gerekiyor. Ya da sosyal medya üzerinde username'lere ait bilgileri tarayabiliyor. Bir de Cloud Options var ki ben bunu denemedim. Azure servis, Azure Cloud üzerinde, e, tarama gerçekleştiriyor. Red Rapid Windows O S ortamında kullanılan bir araç olduğu için önemli. Şu ana kadar biz hep ne yapıyorduk? Linux üzerinde, Kali Linux üzerinde ya da Termux üzerinde araçlar anlatıyorduk. Red Team'ciler bunu, e, hızlı bir şekilde server ortamlarında, Windows Server ortamlarında da kurup çalıştırabilirler. Konuyla ilgili bir yorumunuz ya da sorunuz olursa videonun altına bırakın. Tek tek okuyup cevap vermeye çalışacağım. Başta söylediğimi tekrar etmek istiyorum. Red Team nedir? Blue Team nedir? Green Team nedir? İşte Social Engineering nedir? Vesaire gibi konularda yakında yeni bir seriyle, e, bir yayın başlatacağım ve orada da bunları detaylı bir şekilde anlatmaya çalışacağım. Sizlerden isteğim bana destek olmaya, izlemeye, beğenmeye devam edin. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.